Evet, sabah eve herkes gezdi. Dün e, Mükerrem abla dedi ki ben yirmi yıllık ev hanımıyım dedi, hamaratım dedi. Bakalım evi cidden hamarat bir ev hanımının evi miymiş, beğendiniz mi? Sevgi, senden başlayalım. Öncelikle arkadaşlarının biraz haksız eleştiri yaptığını düşünüyorsun sen Mükerreme Hanım hakkında. Neden öyle bir yorumda bulundun? Arkadaşlarının gördüğü kiri ya da ne bileyim e, kötü yerleri sen görmedin mi? Ya da onların gördüğü yerlerin çok abartı olduğunu mu düşünüyorsun?
Ben çok fazla göremedim. Arkadaşlarım daha detaycı olduğu için ben hani çok bakamadım. Yani kirli bir yer görmedim. Yani sadece arkadaşlarım yerlerine baktı, baktım.
Arkadaşlarının baktığı yerlere bakmadın mı? E onların gördüğü tozu kiri görmedin mi sen?
Gördüm.
Biraz heyecanlısın sen. İstersen en sona mı bırakayım seni?
Beni en sona bakın lütfen, rica ediyorum.
Ama en sonda da aynı olacaksın. Senin genel yapın böyle. Bence biz anlaşarak konuşalım. Şimdi evin nerelerine baktın Sevgi?
Mutfağa baktım.
Evet.
Mutfakta önce işte buzdolabını, diğer ya- e, çekmeceleri baktığımda kirli gördüğüm yerde e, fırının e, iç kısmında olan ufak bir yağ şeyi birikimini görmüştüm.
Kirli gördüğün yerler nereler? Şimdi sen gördüğün yerleri anlat bana. Kirli yer dedi ki fırının içinde küçük bir iki yağ artığı gördüm dedi.
Evet.
Tamam. Salona gelelim Sevgi. Salonda ne gördün?
Salonda detay olarak televizyonun arkasına baktım. Ondan sonra e, pencere kenarlarındaki tozlara baktım. Peteklere baktım.
Nasıldı petekler?
Petekler temiz.
Temizdi, güzeldi. Peki Sevgi'den gayet olumlu yorum geldi. Bakalım arkadaşlar da Sevgi kadar olumlu mu? Şimdi burada iyileri aldın ama elimdeki e, röportaj notlarında öyle detaylar, öyle dedikodular vardı ki inanamazdım.
Evet.
Birden söyleyemiyorum, sana inme iner diye korkuyorum. <laughs> Çünkü biraz da yorgunsun bugün.
Evet.
Duygu'dan başlayalım. Duygu bayağı iddialı konuştu. Özellikle Firke ve Mükerreme Hanım'ın hakkında. Sen de varsın arada bu arada. Ama ondan önce temizlik hakkında bir konuşmak istiyorum.
E, Sevgi Hanım öncelikle peteklerde temiz olduğunu söyledi. Bence sadece üstten baktı, alttan bakmadın. Altı olduğu gibi çok kötüydü ve ben bunu kameraya gösterdim. Özellikle peçeteyle gezdim. E, peteklerini sadece üstten temizdi. Sadece petek üstten ibaret değil, alttan da ibaret. Arkası da var, önü de var. Altını olduğu gibi.
Yani bir şey soracağım. Peki o zaman Sevgi'nin ev gezmesinden ne anlıyorsun?
Yok, Sevgi gezmedi, detay bakmadı. Sonuçta biz buraya e, e, hamaratlık yarışındayız. Detay bakmaya geldik. Detay bakmayacaksak, böyle bakacaksak evet temiz. Ama detaya indiğimizde temizlik...
Yani Sevgi detaydan mı anlamıyor?
Evet, detaya bakmadı Sevgi Hanım.
Arkadaşlarında detaycı olmadığın hakkında bir öyle bir şey çizmişsiniz galiba gözlerinde. Ev gezmenden onu çıkarmışlar. Bir intiba çizmişsin.
Yani yani o an e, ekran karşısında olunca çok fazla detaycı olamıyorum, düşünemiyorum.
Niye çekiniyor musun? Kız gidip duşakabinin altını sökmüş kadınlar, altını. <laughs> Ekrana karşı duşakabinin altını sökmüşler.
Kim sökmüş bunu? Bu terbiyesizliği kim yapmış?
Aa, bu temizlik terbiyesizlik mi oldu hayatım?
Hiç yakıştıramadım sana Firke. Kendi gününde kork benden.
Benim de duşakabinimin altı öyleyse ben korkarım.
Duşakabinimin üstünde, kenarında hiçbir şey göremediğin için bence fesatlığından oturup altını sökmüşsün. Hiç inanamadım.
Çok uzun sürmedi aslında. Şöyle dokununca çıktı.
Evet, dokundum çıktı benim için.
Dokundun ki kadın beş senedir onu hiç sökmemiş. Çünkü bilmiyormuş onun açıldığını.
Beş senedir mi?
Açıldığını hiç bilmiyor. Sen nasıl elini değdirdin de söküldü
Aa!
Ben oradaydım.
öyle?
Hızlı söküldü.
Duşakabini sökeni bulduk. Firke sökmüş.
Evet.
O arada sen düşün. Evet Duygucuğum, detaylara indiğinde ev kirli miydi?
Ee, şöyle şu an biz burada mesela yemek yiyoruz. Çok güzel bir beş çayına geldik. Buradaki asma tavanlar olduğu gibi tozdu. Mesela şu an cam açık olduğunda direkt buraya gelecek. Misal veriyorum, hani temizlenmemişti çünkü.
Hiç katılmıyorum bu söylediğine.
Hı hı.
Onların hepsi üç gün önce temizlendi.
Üç gün önce.
Sürekli pencereler açık olduğu için yani
Hı hı. Keşke dün akşam da temizleseydin Mükerreme abla. Hani tozlu olduğunu keşke temizleseydin.
gerçekten temiz. Ben pis olduğuna inanmıyorum senin.
Keşke temizleseydin.
Sizin ikinizin de abarttığını düşünüyorum.
Yok, abartı değil. Ben kameraya tek tek gösterdim. Ben olanı söylüyorum. Ben hiçbir zaman adaletsizlik yapmadım. Aldım.
Evi bu kadar madem tozluysa dün e, Mükerreme abla nasıl o kadar göğsünü gere gere iddialı konuştu?
Çok acımasızca bana yorumlar yaptı.
Aynen şöyle.
Şimdi bir sen dedi ki
Ben senin bu yorumuna katılmıyorum.
Neden?
Acımasızca yorum ben değil, sen de yaptın. Tabakta mıncık mıncık mıncıkladın.
ha şimdi oraya
Evet.
Saygısızlık yaptın. Arkadaşa hakaret yaptın. Buraya gelip şimdi benim, ben ona
Hakaret derken?
Saygısızlık oldu.
hakaret sayarım.
Yok, ben şöyle, ben onun açıklamasını dün de yaptım.
Yapılan emeğe hakaret sayarım.
Ben eğer onun hamur, şu an mesela senin kekin de eğer hamur olmuşsa revani, seninkini de yaparım.
O zaten şerbet.
Çünkü ben hamuru, hayır misal veriyorum.
Peki ben buna izin verir miyim? Yaparım diyorsun da benim masamda senin o hareketine ben izin verir miyim?
Olsa yaparım yani. Ama ben hamur olduğunu ispatlamam gerekiyor.
öyle bir şey yaparsa tepkin ne olur?
Bilemem.
Olacaklardan sorumlu değilim diyor. Senin dün kendi özgür iradenle hiçbir yorumun yok muydu? Yani Duygu yorum yapsın da
Neden olmasın?
Hep Duygu'ya katılıyorum dediniz ya, ben onu
ben heleyim mi dedin?
Hayır, hayır öyle bir şey yok.
belirttim.
Duygu sizin tam anlamıyla gerçek özgürce yorum yapamadığınız için. Ben söyledim diyor, onlar da aa evet böyleymiş. Evet evet böyle böyle diyelim.
Duygu'ya katılıyorum, tuzu yoktu.
Yani hep onay vermişsiniz sadece.
Duygu Hanım'ın gördüğünü biz de görmüşüzdür ki belki onaylamışızdır ama Duygu Hanım onu söyledi de biz onu söyle, söylediğimi kabul etmiyorum.
Peki bir, bir sen sana gelelim. Dün bayağı dedin ki haksız eleştiriler yapıldı. Evimi işte banyo camım orası burası kirli bulundu. Dün eleştiri yapan Mükerreme Hanım'ın bugün evi nasıldı?
Eğer ben hamaratım diyen bir kadın, ben temizim diyen bir kadının tavanında örümcek varsa o kadın pistir. Bütün kornişleri böyle örümcek ağları oraya yuvalanmış artık yani. Orayı mesken tutmuşlar.
Hadi canım. Hadi canım.
Artık kaç haftadır o perdeler yıkanmıyor, kaç haftadır o kornişler silinmiyorsa, şöyle bir süpürge tutulmuyorsa oraya, nasıl asma tavanlara tutulmadığı gibi bütün korniş köşeleri kameralarda tek tek çekti.
Hadi canım.
Hepsi örümcek bağlamıştı. Hatta ben oraya bakarken örümcek ağının biri de e, şeyin peteğin üzerine düştü. Duygu da yanımdaydı.
Mükerreme abla tülleri en son ne zaman yıkamıştın sen?
Üç gün önce yıkadım Kadir Bey.
Mümkün değil. Görmediniz mi siz e, örümcek ağlarını? Hele ki şu köşe.
Arkadaşım, sürekli yirmi dört saat havanın sıcaklığından dolayı kapılar ve pencereler bu şekilde açık.
Hele ki şu köşe.
O yüzden toz olabiliyor.
Örümcek ağı.
Dışarıdan böcek, pislik, toz olabiliyor.
Bizim bizim orada sıcak, bizim evimizde sıcak, bizim evimizde
Şimdi ben bu camları dün gece sildim. Sen bezi tekrar dolandır, tekrar toz
Şu e, sizden bir
sıcak.
alabilirsin.
şey rica edeceğim. Şimdi yorum yapıyorsunuz okey ama ses tonunuzu biraz, çünkü ekrandakilere de çok bağırış çağırış Onlar da benim televizyon sesini kısıyorlardır.
Şimdi ha, bana söz verildi ya, ben konuşmak istiyorum.
Şimdi bir sen söylesin Mükerrem abla, sonra sen de çok bağırmadan ona cevabını ver. İstersen kendini savun ama biraz ses tonunu yüksel, alt, alçaltalım ha.
Şimdi bu perdeler e, en son ne zaman temiz görünüyor perdeleri ama ha, temiz görünüyor.
Üç gün önce yıkadım astım.
Yani eksik yapılmış, uzun zamandır bakılmamış. Özellikle tavanında, benim kömürlüğümde bile tavanımda örümceğim yoktu. Dün evimde de bulamadınız zaten. Öyle bir şey bulamazsınız.
Acık ufak da civcivler yesin yani.
Temizim diyenin.
Bu kadar haksız yere gömme.
Geldin gördün, geldin gördün.
Dünkünün hıncını almaya çalışma.
Onun dışında
Evet gördük canım. Kömürlüğünde örümcek yoktu ama banyonun camına bez değmemişti.
sen nasıl duşakabinin altının açıldığını bilmiyorsan,
Ben itiraf ediyorum, yapmadığım şeyin arkasında duruyorum. Ben oranın temizlenmediğini bilmiyordum.
e ben de onun dışında ben gördüklerimi sayayım bitireyim.
Duşakabini içinde bulamayınca altını kırmaya çalışmışlar, yazık.
Hemen gördüklerimi sayayım bitireyim.
Bu kadar fesatlık olamaz yani.
Ee, örümcek ağları. <clears throat> Bir de e, bu mutfak dolabının üstünün altı var ya, tavanı hani fırının falan olduğu yer. Orada da hep yağlar vardı.
Evet Firke abla senden devam edelim.
Sen pencereyi açmamışsın. Ben diyorum ki yirmi dört saat pencereler açık açık arkadaşım, açık.
Benim de açık. Benim de açık. Bende niye örümcek yok?
Ben şimdi bugün sileyim orayı. Bak her taraf açık, bütün pencereler.
Evet Firke abla nasıl buldun?
Tavsiye ederim, iyi oluyor.
Kız Firke'yi dinleyelim. Evet buyur.
Evini pis bulmadım ama e, çoğu detayı kaçırdığını düşünüyorum ve gördüm bunu. Bizzat dedi, az önce dediğim gibi Mükerrem Hanım diyor ya ben orayı bilmiyorum. Bence e, bu program en hamaratların programı ise, hepimiz burada isek dediğim gibi e, Mükerrem Hanım'ın onu bilmesi gerekiyordu.
Evet, evet.
Eğer bu detaycı olması gerekiyordu.
Detaycı olması mı gerekiyordu?
Hani o fesatlıktan falan kesinlikle ona katılmıyorum. Bu tamamen e, temizlik, hamaratlık meselesi. Ha, arkadaşım bilmediğini iddia ediyor. Bilmeyebilir, ona bir şey demiyorum.
Temizlikte elime su dökemez demişsin. Mükerremeden daha mı temiz olduğunu düşünüyorsun?
Bu yoruma tabii ki temiz olduğumu herkes gibi ben de iddia ediyorum ve kendime güveniyorum.
Ki isterseniz yemeklere geçelim. Şöyle bir sofraya göz attığınızda sofra nasıl sizce? Firke abi bir sen, senden sorayım. Dün, dün sen yarıştın.
Sabah kahvaltısı gibi. Çok özenli görmedim. Bir katlı tabağı, bir şeyi, bir farklı bir şeyi göremedim. E, ama çok lezzetli görünüyorlar. Hepsi sevdiğim tatlar.
Peki menü olarak ağır bir menü mü?
İnşallah. E, birbirine uymamış. Bir kere e, tiramisu'yu göremedim burada ama ha, ben e, brokoli ile tiramisu'yu, afyon usulü e, dediği yaprak sarması, yani birbirine uyduramadım açıkçası.
O dolapta soğuk olsun diye.
Bir de çok haş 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 çok fazla, hani ikisi birden olunca bana ha ama çok böyle vurgulanmış gibi geldi.
Afyonlu olduğu için genel olarak bir haşhaş yüklenmesi.
Tatlarına bakacağım, lezzetlerine bakacağım. İnşallah güzeldir.
Peki.
Eline sağlık.
Sevgi, nasıl buldun sofranın görüntüsünü? Masa doldu mu? Gözün doydu mu?
Yani doyulmayacak gibi değil. Bence güzel.
Firke Hanım.
Vallahi masamız bakışta gözümüzü doldurdu.
Peki. Duygu.
Yok, ben e, beğenmedim. Sunumu da beğenmedim. Çünkü
Anam sen dün de beğenmedin. Sen ne istiyorsun Allah'ını seversin sen?
evet.
Alev mi yapalım?
Yo, dün ben kendi masasını beğendim. Oradaki kurduğu masayı beğendim. Ama yani evet, Birsel Hanım'ın dediği gibi bunlar hani böyle üç üç değil de böyle güzel bir sunumla hani yapabilirdi.
Ne gibi sunum? Ya ne isterdin bu kadın?
Sanki ben örnek veriyorum, ben beğendim, ikinciyi de yemek istesem kiminkini alacağım?
Ne gibi mesela yani? Hayır. Kız Duygu beni dinle, beni beni.
Üçlü değil de beşli de ne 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 alalım?
Hayır öyle değil. Şöyle mesela şöyle bir tane daha bir şey olabilirdi. Hani böyle koyup daha böyle sunum mesela uymamış.
Yani şatafatlı mı olsun, gösterişli mi olsun?
Evet aynen yani sonuçta bir beş çayı biz misafiriz. Nasıl dün bir sen başımız üzerinde yeri vardı.
Gösteriş istiyor.
Mesela peçeteli nasıl gösterişli taşı her şeyi.
Bunu yarın Duygu arkadaşımın evinde görelim gösterişi. Bize öğretsin nasıl olduğunu.
Tabii ki göreli hayır gösteriş derken hani böyle evet tabakların güzel olabilir şey olabilir ama hani yani bana göre
Evin konseptine uymuyor mu?
Kahvaltı gibi böyle sıralanmış açık büfe gibi.
uymuyor. Evet uymuyor çünkü şaşalı hele şu bayıldım ona. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.